Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört Kasım ayında da gerçekleşecek olan Dolunay on beş Kasım gününde Boğa burcunda gerçekleşecek. Bu tüm burçlar için farklı alanlarda güvence arayışını, maddi ve manevi değerleri değerlendirme, istikrar sağlama isteği gibi enerjileri getirecektir hepimize. İşte bu yüzden burçlar üzerindeki etkilerini de konuşmaya başlayabiliriz. İlk öncelikle Koç burcu. Bu dolunay finansal konulara odaklanmanızı sağlayabilir, bütçenizi gözden geçirebilir, gelir gider dengesi üzerinde düşünceler geliştirebilirsiniz. Maddi güvence ihtiyacı artarken yeni yatırım planları da yapabilirsiniz. Boğa burcu için ise kendi burcunuzda gerçekleşecek olan bu dolunay kişisel hedefleriniz ve dış görünümünüzle ilgili konuları öne çıkaracaktır. Kendinize dair daha net bir anlayışa ulaşabilir ve yaşamınızda yeni adımlar atmaya hazırlanabilirsiniz. Özellikle kişisel ilişkilerde netlik arayabilirsiniz. Bunu da ekleyebiliriz. Üçüncü olan burcumuz ise İkizler Burcu. Bu dolunay İkizler Burcu için bilinçaltı ve ruhsal dünyanızı etkileyecek olan gelişmeleri gün yüzüne çıkaracaktır. Hatta gizli kalmış bazı duygularla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Manevi dengeyi koruma ihtiyacınız artarken geçmiş konuları ve kapanmamış meseleleri çözmek isteyebilirsiniz ya da o meseleler çözülmesi için önünüze getirilebilir. Dördüncü burcumuz ise Yengeç Burcu. Yengeç burçları bu dolunayda sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkileriniz öne çıkacaktır. Dostlarınızla olan ilişkilerinizi gözden geçirebilir ve sosyal yaşamınıza dair yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Yardımseverlik ve dayanışma konularında adımlar atabilirsiniz. Bir sonraki burç olan Aslan Burcu ise kariyer ve toplumsal statü alanında etkili olacak bu dolunay Aslan burçları için iş hayatında tamamlanması gereken projelere dikkat çekecektir. Yeni bir kariyer yolculuğuna çıkabilir veya mevcut pozisyonunuzda ilerleme kaydetmeye başlayabilirsiniz. Toplumsal imajınız üzerinde etkili olacak adımlar atmanız da bu dolunayda mümkün olacaktır Aslan burçları. Ve bir sonraki burç Başak Burcu. Başak Burcu'nda bu dolunay eğitim, yurt dışı bağlantıları ve inançlarınızla ilgili konularda tamamlanmalar getirebilir size. Yeni bir eğitim veya seyahat planı gündeme gelebilir. Farklı bakış açıları geliştirme ve hayatınızı genişletme isteğiniz artabilir.
Yedinci burç olan Terazi burcu için bu dolunay ise finansal konular, borçlar ve ortak kaynaklar üzerinde yoğunlaşmanız mümkün olacaktır. Maddi dengeyi sağlama çabasında olabilirsiniz bugün. Miras, sigorta veya kredi gibi finansal işlemlerde dikkatli adımlar atmanız lehinize olacaktır. Bir sonraki burcumuz ise Akrep Burcu. Akrep Burcu ikili ilişkilerde tamamlanmalar ve netleşmelerin bu dolunayda size getireceği ana tema olacaktır. Evlilik, ortaklık veya önemli bir ilişkiyle ilgili kararlar alabilirsiniz. Duygusal bağlarda güven ve bağlılık test edilebilir bu dolunayda sizlerde. Ve hemen ardından Yay burcu. Yay burçları günlük rutinler, iş hayatı ve sağlık konuları dolunay ile birlikte vurgulanacaktır. İş düzeninizi gözden geçirme, sağlığınıza dikkat etme ihtiyacı doğabilir. İş yerinde sorumlulukları yeniden değerlendirebilirsiniz. Ve Oğlak Burcu. Oğlak burçları aşk, hobiler ve yaratıcı projeler alanında etkili olan bu dolunayda duygusal bağlarınızı yeniden gözden geçirmenize sebep olabilir. Yeni bir hobiye başlama veya sanatsal yeteneklerinizi geliştirme isteğiniz artabilir. Ayrıca çocuklarla ilgili konuları da gündeminize girebilir bugün itibariyle. Ve Kova burçları. Kova burcu için bu dolunay aile, ev ve içsel güvenlikle ilgili konuların ön planda olacağını gösterecektir size. Ailenizle ilgili meselelerde tamamlanmalar yaşanabilir. Evinizin düzenlemek veya aile ilişkilerinde denge sağlamak için çaba harcayabilirsiniz. Balık burcu için ise bu dolunay iletişim ve yakın çevre ilişkilerini etkileyecektir. Kardeşler, komşular veya yakın arkadaşlarla ilgili tamamlanmalar yaşanabilir. Ayrıca eğitim ve kısa yolculuklarla ilgili planlarınız gündeme gelebilir. Yapılan planlar hayata geçebilir. Sonuç olarak toparladığımızda bu dolunay döneminde tüm burçlar hayatlarında somut adımlar atmak ve güvenlik sağlamak için değerlendirmeler yapacaktır. Maddi ve manevi olarak daha sağlam temeller oluşturmak için uygun bir dönem sizin hayatınıza girecektir. Özellikle on beş yirmi beş Kasım tarihi arasında. Hepinize çok iyi bir hafta, çok iyi bir ay diliyorum. Hoşça kalın.